Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Reğinbov Friends çekeceğiz. Çekeceğiz değil de oynayacağız. Evet. Hadi bismillah giriyoruz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı bir de bildirim açmayı unutmayın. Ben gidiyorum hocam. Gidemedik ya. Hadi inşallah bugün bug olmayacak. R C D arabasında bug olmaz inşallah. Geçen Reğinbov Friends videosunda bug yaptım. Mükemmel bir bug'dı. Niye oldu ki ya hocam ya? Hocam haksızlık var. Hadi ben anlatayım. Hadi amcaya ben anlatayım. Hadi kim anlatıyor? Ben anlatmıyorum. Yanımdaki Ronaldo. Benim yanımdaki Ronaldo anlatıyor. Neyse ben anlat atlat diyeceğim. Ya da ben anlatıyormuşum. İki kişi şuraya oy versin. Çabuk. Yani Ronaldo anlatacak. Hadi. Ronaldo'yu seslendireyim mi? Bak Ronaldo'yu seslendireceğim şimdi. Sü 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 sü. Bence mükemmel seslendiririm. Cinivar. Eminim bu sadece hayal gücümdür. He he. Aynen aynen. Buraya neden hepiniz bulmaya yardım etmiyorsunuz? Neye yardım edeceğiz? İşte neden hepiniz sos ışığını bulmaya yardım etmiyorsunuz? Her tema parkında bir tane var. Allah Allah. <coughs> İki kişi oy vermiyor var ya, sinirim bozuldu. Bas tuşa. Yeah. <coughs> Helal. Bizim ikili çıktı. Bu eğlenceli olacak. Çok eğlenceli olacak. Vallahi ben de çok eğlenceli. Diğerlerini getireceğim. Getir hadi. Bu sefer buradan kaçacağım. Bu sefer buradan kaçacağız arkadaşlar. Ömer bak senin için buradan kaçacağım. Tabii kaçabilirsek. Ömer dedi bu videoyu çek diye, ben de çekeyim. Ne çünkü neden o benim de Blue Baba geliyor. Blue oradan gelecek değil mi? Yok tamam. Yanlış alarm. Hadi eyvallah yeşil. Ömer bak bugün senin için bu videoyu çekip bu Reğinbov Friends bitireceğim çünkü neden olmasın. Blue buradan çıkarsan lastik abimiz var burada.
Gidiyoruz. Ben bunları lazer peke götüreyim lazer. Gidiyoruz. Biri zipline'dan gidiyor. Heh, Ömer'e sarının yuvasını göstereceğim. Al Ömer, sarının yuvası, kuş yuvası. Hatta götürebilirsem. Dur şunları lazer peke götüreyim. Bak Ömer, al sana sarının yuvası, gördün mü? Bak burada sarının yuvası var. İşte bize tuttuğu gibi bu tarafa geliyor, sonra yam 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 yiyor bizi. Oo, selam buluyor. Sofia, Sofia ölmüş Sofia. Ben burada yokum hocam. Sen duvarın içine nasıl giriyorsun hem? Uuu. Foxy bulunmuş abim. F NAF oynuyor sanki. Hadi Blue, eyvallah ben yok. O ne tarafa gidecek? O te- ne taraf? Nereye gitti o? Bu tarafa gitti. Arkamdan gitti. O şunu alayım ben. Buradakileri aldınız mı? Şurada vardı. <coughs> Hastayız. Herkes de bulundu hocam ya. Bu ne? Son on tane, son on tane. Ama bunu koyunca dokuz olacak işte. Abim ya. Çok başlangıç yaptık. Olamaz. Aa, sen koydun yirmi oldu. beş tane kaldı. Belki morun oradadır. Hocam sen yeşil kolunu uzat. Heh, öyle. Buluyor geliyor ama böyle olmuyor. Ben buradan gidiyorum. Allah! Ya sen neden gitmiyordun? Sende neden tak tak ses gitmiyordu? İlk defa yok oldum. Elmasım da yok. Hayır ya hocam ya. Hocam ya. Hocam ya. Ya hocam morun sesi gelmiyordu. Ben gidiyorum ya. Eyvallah hadi bay bay ben. Buradan tırmanıyoruz. Aa, bir çekil be. Buraya gelince çitlerden tırmanılıyor diye ama ben yanından geçtim. Ben gidiyorum hadi bay bay. Ben küstüm gidiyorum. Haritanın dışında sadece bir Lulu Park var. Lulu Park. Hadi ben gidiyorum hadi ya. Bay bay.
Hadi hadi tamam geldim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bu sefer ölmeyeceğim. Öldük ama. Ya ama orada morun sesi gelmiyordu hocam. Ben başka bir yerde sandım ya. Mor geldi bana, elini uzattı, beni aşağı çekti. Hocam haksızlık var. Şöyle beni orada yedi. Haksızlık var. Evet. Bekliyoruz. Hadi son bir kişi bağlansın lütfen. Oyun başlıyor. Yemin et. Oyunlara atsın. Ben mi anlatacağım? Kim anlatacak? Ben anlatmayacağım. Yanımdaki kişi anlatacak. Hadi oy verin artık. Şuna. Güvenlik önlemleri patlatıldı. Zınk geldik. Oylan oy verin. Şu yandaki yes oy verdi. Bas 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 bas. Speedrun speedrun. Bunu siz alın, ben bunu almam. Speedrun speedrun bak. Dünyanın en hızlı speedrun, kimse de göremezsiniz bunu. Speedrun yapıyorum uf. Orada olmuyor. Uy. Damn ki. Oh maşallah. Blue nereden geliyor lan? Blue kaleden çıktı. Ben bir sürü topladım bu arada. Blue bir anda karşıma çıkarsam ben burada korkarım hocam bak. Korku oyunu da değil. Normal bir oyunu sadece. Kaç tane topladım onu da bilmiyorum ki. Bir götürelim bakalım. Ampulleri bul ve onları lazer tech place'e götür. Oo Blue hoş geldin kankam. Nasıl ya, beni görmemiş miydi o? Oraya gitmeyin bence, orası çok tehlikeli. Şunu koy abi. Oo yirmi bir oldu. on birden yirmi bire çıktı. Resmen haritanın hepsini ben toplamışım oğlum. Biraz da size işe yarayayım be. Bu sefer burada oynuyorum. Ama bu adam ölecekmiş gibi geliyor. Hadi bakayım. Burada yok. Burada yok.
Tamam. on üç tanesini de siz bulun. Ben ne ara R C'de arabasını sürdünüz? Siz uğraşın abi. Ben uğraşmayacağım adam ya. İşte neden Chapter ikiyi seviyorum. Uy. Hadi diğer iki tanesini de siz bulun yani. Ben mi bulacağım? Haritanın yarısını ben buldum. Heh, buldular. Oo, sekiz kişi kalmışız. Wow. elli para verdi. Ne alabiliriz bununla? Oo, kutu mavi efsanevi otuz bin para istiyor. Atlayın şunu. Kutuya gir çık, kutuya gir çık. Buraya gelmek bir hata oldu. Gelmeseydin o zaman çıktığımız yerden geri gidelim. Geldiğimiz yerden geri gidelim o zaman. Belki burada çıkmamıza yarayan bir şey vardır. Ya ben bu abiyi tokatlayacağım şimdi. Ya abim. Biz zaten şuradan çıkmadık mı? Bak şurada exit yazıyor bak. Geleceğim, burada exit yazıyor. Ya biz buradan nasıl yaptık? Adam buradan burayı kesti işte. Biz de buradan eğildik çıktık. Şimdi eğilip tekrar gideceğiz ya. Allah Allah. Bu kadar basit. Ha bak şuradaki silahları alak. Belki Blue'ya sıkak gel. Niye alamıyoruz zaten? Bizde de beyin yok ki. on tane kal. Blue. Oradan beni görebiliyor. Neyse boş ver. R C D mi sürsem mora mı gideyim? Mora gideyim. Mor abimiz ne yapıyor? Mor abi, mor abi sana bir şey söylemem gerek. Sen de burada gaz tüpü var mı? Yok. Mor abi, mor abi gideceğim mi artık? Biri R C D arabasını sürüyor. Ama bu kimin umurunda? Aha buldum bir tane. Bir tane buldum. on üç oldu. İki tane kaldı haritada. Son ikisi. Şunu aç. Oo, blue. Ben şu dolaba girerim. Senin gitmeni beklerim. Dolabı inceleyelim.
Gittim mi? Gitmiştir ya. Sarı çıktı değil mi bir de başımıza ya. Şunu koyak lazer paha. on dört oldu. Son bir tane kaldı. Bak sarının bak getirecek şimdi adamı. Tabi adam orada zıplarsa. İnşallah orada zıplar. Zıplamazsa yer. Bakalım zıplayacak mı? Bak Ömer, sarının yuvası burası. Uhu, sarının yuvası. <gasps> Oo, abim. Gel gel. Sen sonuçta burada, burada duracaksın. Abi Blue da geliyor, bu ne? Hepiniz gelin. Çokluca gelin. Oo. Sarı sen beni yakala, sarı sen beni yakala. Götür beni buradan. Aha gördüm. İnecek güvenli bir yer bulana kadar atlama. Bana ne atlayacağım. Hop şöyle hop hop. Ya orada mıymış? Cidden görmediniz mi? Blue'nun arkasından sebil. Selamun aleyküm. Ey ne halde gelemiyor mu? Blue giremiyor. Blue ne yapıyorsun Blue? Ben burada arkamı döndüm hocam. Küstüm sana Blue. Sen gideceksin mi? Bana onu söyle Blue. İlla kutuya mı gireyim yani? Ya kutuya girirsen beni görmeyeceksin. Ben giriyorum. Blue ne yapıyorsun? Blue Spiderman. Spiderman Blue. Kaç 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 kaç. Oo, oo, oo. Sonuncusunu ben koydum. altı kişi kaldık. Bu altı kişi çok pro. Umarım bu işe yarar. Yaramayacak abi. Seni yok edecekler. Şimdi en sevmediğim bölüme geldik. Çünkü neden en sevmediğim? Bunlar hareket ediyor. Ve bunlar bunlar taşırken kutuya girersek elimizden kayıp gidiyorlar. Oh hell bro. Ben burada yokum. Ben burada kutu olarak duruyorum hocam. Blue burada değil miydi lan az önce? Elinizi korkak karıştırmayın arkadaşlar. Elinizi korkak karıştırırsanız Blue sizi yer. Bak ben, oo bak anlaşabiliyorum ben onlarla. Diyeceğim. Ama Blue oradan gidiyor. Bak şöyle gidersem Blue beni göremez. Bak çok mantıklı bir şey. Matematik her yerde.
Blue buradan geliyorsa ben de buradan giderim. Çok mantıklı ya. Ne kadar akıllıyım. İki tane kaldı. Ben kutuya neden girdiysem. Mükemmel fiziğimi koyacağım ve Blue tam gelirken zıplayına bineceğim. Blue git. Hop, selamun aleyküm. Bak onlarla anlaşabiliyorum ama dedim ne çıkıyorlar. Abi saygılar. Bir saniye yeşil. Oh çok korktum. Herkes iyi iş çıkardı. Harbiden iyi iş çıkardılar. yüz para verdi. Yeee, dokuz yüz para mı? Hayda Cihan da geldi beyler. Ben burada bir saniye bu kutuda da görüyor. Bu kutuda da görüyor hocam. Cihan verdi. Cihan beni durduramazsın hocam. Ben no hide yapmış adamım, bana bir şey yapamazsın. Bak ben sak... Aba baba. Baba nasıl da gidiyor. Bak orada. Oy, gördün mü? Havaya attıydı. Bak Ömer. Bir özelliği hareket ettiğinde sana bakıyor. Görmeyin beni. Burası neden canavar kaynıyor? Abo. Ben şelalenin altına girdim hocam. Ben kutuya gireyim de. Ne oldu oğlum, yamuldum. Şeker paketlerini bul ve onları lazer teke getir de hocam. Her yer canavar kaynıyor. Neyse boş ver. Elimizi korkak alıştırmayalım. Çünkü ben hiç saklanmadan bir bu oyunu bitirmiş adamım. Ve iki kez oldu bu olay. Ve işte bu oyunu o yüzden bitirebilirim. Üç tanesi bulunmuş. Altı tanesi nerede? Ben sen beni bir yakala, ben nerede diye bir bakayım ona Ömer. Öyle de yere atmasaydın göğsüm acıdı hocam ya. Bak Efe bak, etrafa dikkatli bak. Niye ben böyle bir hareket yaptım şimdi? Neyse sen buradayken hocam ben buradan gideyim ya. Cihan'ı inşallah görmem. Görmeyeyim de. <coughs> Abo. Uçi bu arada geliyor. Oğlum her yer canavar kaynarken bizim bu şekerle... Ya bizim abi de hiçbir şey yapmıyor ki ya. Amca. Amca abimiz bir şey yapsa.
Bu şokarları şimdi de buna vereceğiz zaten. Hocam ben korkmaya başladım ya. Sanki canavar çıkacakmış gibi hissediyorum. Cihan çıkarsa. Bak korkuyorum hocam. Sen beni bir yakala, içim rahat etsin ya. <coughs> Korkmaya başladım ben hocam. Götür beni, götür, götür beni, şunun etrafında bir tur attır. Evet. Muhteşemsin. Cihan Baba orada. Cihan Baba orada. Cihan Baba. Ciğer Baba orada. Ciğer Baba orada. Ya bak orada beni yiyecektin ama yiyemedin. Çünkü atladım. Çünkü ben bir ultra mega zekayım. Koş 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 koş. Tamam artık yok. Bitti. Bitti. Beyler son. Sondayız. Uhu. Ömer. Ömer. Ömer'e sözümü tuttum ve bitirdim güzeli. Hayda tren bölümü. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini tekrardan istiyorsanız abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Uhu. Bitiriyoruz. Ben tek oturacağım. Ben tek otururum. Ben tek oturacağım. Herkes iyi bir araba seçin. Sen ne yapacaksın? Sen niye geldin bize? Ben tek oturacağım. Hey. Abi çok korkuyorum. Seni bakın çıkışında, seni bakım çıkışında mı? O arabayı takip etmeyi için vücudunu ee, tamam anladım. Bay bay, seni özleyeceğim. Tuyuncu. Yolunuzu seçmek için eğilin. Niye eğileyim? Kuru kalmak mı istiyorsun yoksa ıslak mı? Tabii ki de kuru. Onların önüne geçmek için yaptım. Selamun aleyküm. Dıktım dışkın. Erken eğil, yolunu seçmek için tut. Çok korkuyorum nedense. Eğilmek güvenlidir. Merak etme, düşmezsin. O zaman öyle yaparsam. Düşsene, düşsene hadi düş, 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 düş.
Lan. Lan. Uuu. Sanki sonu ilk defa görüyormuş gibi neden heyecanlanıyorum ben böyle ya? Ben bu sonu kaç kez bitirdim aga? Ömer. Gör gör. Neden tekim ben? He anladım. Başımız karışmasın. O pastayı ben yesem. O pastayı ben yesem olmuyor mu? Ne kaç saattir sallanıyordur orada. Cihan gelecek, Cihan gelecek, Cihan gelecek, Cihan. Cihan, Cihan, Cihan. Hadi Cihan bak sal da gidelim. Hadi bay bay kankam. Oh yeah baby. Turuncu ne yapıyorsun? Hop külümü yutturursun lan. Oh. Bu şarkıyı her zaman çok seviyorum. Öndeki araba ne yapıyorsa onu yap. Love, dön, ne? Yasaklı. Giriş için yasaklı bölge. Hayır, benim için yasak değil ama. Önümüze tehlike var. Geri dön, geri dön. Hayır, bende yok. Uy! İşte bu benim. Oy, bütün haritayı üstten görmek mükemmel bir his dostum. Burada blue çıkacak önümüze. Dikkat. Bu uyarıyı veriyorum. Korkarsanız blue çıkacak. Şu taraf. Şura. Blue sen neden küçüldün kanka? Şu gir foto. Sarı gelecek şu tarafa, şu tarafa. Ezberledim artık. Sarı gelecek. Oğlum beni yakalayamazsınız oğlum. Ben bu oyunu kaç kez bitirdim lan. Ama video çekerken hiç bu taraf. Ben bir kere buraya kadar gelmiştim. Yön vermeyi unuttum. Cihan'a yemi yutturdum ya. Cihan. Atıklara böyle. <laughs> Cihan'a yok oldular. Allah bismillah. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Cihan gelecek. Açın kapıyı. Cihan gelecek. <coughs> Dönemezsin ki senin elin kolun yok. Su hattı mı? Glowingler gidiyor. Koşun. Koşun. Oh yeah. Arkadan var ya, ağzını açıp kapata kapata geliyor. İşte bu bebeğim. Sese bak. Bu ne lan? Turuncu mavi. Ama beni yakalayamaz. Çünkü ben bu oyunu kaç kez bitirdim. Hadi gel.
E ben ne gideceğim? Ben ne gideceğim? Hey, beni unuttun. Şşş. İşte böyle kaçar. Yüzeye çıkmak için. Bölüm iki. You Survivor. Yay. Reğinbov Friends. Oh. Vay be. Bitirdik. Bitirdik. Blue uyuyor. Blue uyuyor. Buraya bak, bir hiç bakmadım. Mavi nerede? Geç kalacaksınız. Nereye gideceksiniz? Hocam gidemezsiniz bir yere. Oy. Lobiye dön. Oh. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Aa, bizim Ronaldo'cu abi burada. <gasps> Semi. Semi update getir Semi. Semi var. Semi update getir Semi. Neyse boş ver arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum aşağıya. Bir videonun daha sonuna geldik. Hadi bay bay. Reğinbov Friends'i kayıtla bitirdim. Bay bay.